Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Bu defa YouTube kanalımda sizler için herkesin sevimlisi Yemin dizisinin başrol oyuncusu Özge Yağız'ın en son paylaşımlarından video hazırladım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Güzeller güzeli Özge'nin mutluluk dolu paylaşımlarını YouTube kanalımda ilk kez siz izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın.